Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hız Efsane oyunu oynuyoruz. Ama ben bu oyunun birincisiyim. Şimdiden görüyorsunuz zaten seviyemi. Petlerim de mükemmel. Size şöyle göstereyim. Bakın. Diğerini göstereyim bir de. <laughs> Alevli kirpim evrimleştirilmiş. Bayağı da güzel seviyesi. Yeterli benim için ya, 9 seviye. Diğerini de öyle yapmaya çalışıyorum. Ama ben de tek sinir olduğum şey parkurlarda geçememem. Tabii biz bu yarışmalarda olmayacağız. Biz uzayda olacağız arkadaşlar. Şimdi uzaya gidiyoruz. Şuraya köşeye bir gidelim. Neredeydi uzay yeri? Oho, gidene kadar. Şöyle uçalım daha iyi yani. Ha, gördüm bile. En basit yer ya. Bu arada seviyem 270 falan, ben şey yaptım. Maç kazandım. Şimdi farklı dünya. Bakın. Burada bile dünya benim için farklı değil. Burada da geçeceğim. Neyse. Şuradan bir tane açamıyormuşuz. Ben bunu da daha önceden açtım. Pek güzel şeyler çıkmadı yani. Sevmedim. Bu oyunlarda en basit yer oyun bu. Herkes bir de şey dileniyor bende. Bunu oyunlarda kod da kullanabilirsiniz. Çok güzel. Üye olmak isterseniz de beni bulun. <clears throat> Bakın. Fiu! Gördünüz mü? Hoppa. Goodbye. Şimdi Minecraft kanalı da başlangıç videosunu söyleyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte <laughs> yeni maksimum seviyeye geldim. Max seviyem şu an. <laughs> Neyse. Şimdi bak, Starway bölümüne de geldim. Şimdi bu bölümde ya ikinci olacağım ya birinci olacağım. Daha aşağısı olamam. Bakın burada, bunda da kirpiler var. Blaze koşucusu var. Bu oyunlarda ezik yok. Herkes iyidir. Kolay oyunlar seçmiyorum pek. Kolay oyunlar seçmiyorum derken obi seçiyorum yani. Anlayamadım.
Ya birinci olacağım demiştim ya da ikinci. Bakın. Başka olamam. Çünkü orada yürüdüğüm için birazcık zaman kaybettim. Oradan bir saliseyle kaçırdım. Neyse. Canım sıkılmadı. Bu alt tarafı bir oyun çünkü. Ama elmas toplayalım birazcık. Lazım olacak. Bu arada her elmas basıcımda kaç veriyor ona da bakalım. Ha, elmas mesela. 931 mücevher. Şimdi başlangıca gitmek lazım da başlangıç nerede? Burada ha. Burada da şey nerede? Aa. Herkes de arkadaşlık isteği atıyor. Heh, hadi açalım, güzel çıksın, dua edin. 2K adım. Nadir. En azından kötü bir şey çıkmadı. Trailer'ın da sadece bir tane var. Çünkü ben satıyorum. Pek güzel bir şeyler çıkmıyor. O yüzden neon bir şey kullanmam lazım, gökkuşağlı. Hem gösteriş için hem de şampiyonluk için. Neyse. 2 saniye, 1 saniye başladı. Survivor'da bir yarış daha. Bu arada bu uzay bölümünde tek bir tane mod var. Söyleyeyim. Şöyle. Aşağı düştü adam, gördünüz mü? Ne kadar saf. Hay saf dedim ben, kafamı vurdum ya. Of, geçmem lazım. Hayır. Adam Blaze koşucusu beni geçiyor. Olmaz böyle. Neyse. Canımı sıkmayacağım. En azından ödül aldım. Tüh. Bu arada arkadaşlar benim doğum günüm yazın. Okullar bitince, tatil olunca size ne zaman olacağını da söyleyeceğim. Bu arada benim doğum günüm 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda doğdum. Sizden gelenler serisi yapmayı düşünüyorum. Tabii doğum günü videom da olacak. İstiyorsanız okul arkadaşlarım da dahil siz de atabilirsiniz ama nerede olacağını söyleyeceğim tabii. Yazın olunca. Daha Ağustos'a çok var çünkü daha Mayıs'tayız. Ne yapacaksınız daha bu kadar vakit varken? Neyse. Otomasyona bırakacağım her şeyi. Koşun. Yok şimdi girmeyeceğim ya. Uhu.
Şunları hep hayal etmişimdir. De hiç yapamadım. Şunun üstünden bir tanesine binmek. Sonra da uçmak. Nerede? Lavların üzerinden atlarım. Aa. Neredesin? Aman lava düşmeyelim ya. Geçerse geçsin. Zaten hep birinci oluyor. Ben de ikinci bir numarasıyım. Bakın çarpmayı çok iyi bilirim. Bakın tok. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada ben hep 7 veya 10 dakikalık video atarım. O yüzden neden kısa diye sormayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.